Merhaba arkadaşlar, ben Elif Premvise. Kanalıma yeniden hoş geldiniz. Arkadaşlar, daha önce sizinle yeni alınmış bir güvecin ilk kullanıma nasıl hazırlandığını anlatan bir video paylaşmıştım ve çok beğendiniz, çok izlendi. Hepinize çok teşekkür ederim. O videomun altında birçok yorum okudum. Yorumlarda yemek pişirdikten sonra güvecimizi nasıl temizleriz, onunla ilgili bir video paylaşır mısınız dediler. Bugün isabet oldu. Güvecimde yemek yaptım. Şimdi temizleyeceğim. Nasıl temizlenir arkadaşlar? Güvecimin içerisini bakın. Yemeğim bitti. Yağ her şeyi içerisinde. Suyun içinde bıraktım. Dün akşamdan beri suyun içinde. Şimdi oldukça yumuşadı içinde kalan yemek artıkları ve süngerimle, mutfak süngerimle beraber böyle içini deterjansız bir şekilde yıkıyorum arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde hiç deterjan sürmeden bütün kirlerden temizliyorum. Şimdi suyumuzu bir boşaltalım. Bakın nasıl kirli bir su akıyor. Görüyor musunuz? Tekrar sıcak suyumla beraber yıkıyorum. Bütün kirlerden arındığında, bütün yemek artıklarının temizlendiğinden emin olana kadar hiç deterjan kullanmadan sadece bulaşık süngerimle beraber bu şekilde güvecimi yıkıyorum. Bakın yine kiri akacak, görüyor musunuz? Bakın içine, şu kenar kısımlarını görüyor musunuz? Orada yemek artıklarım hala var. Onları bulaşık süngerimle beraber, özellikle belirtiyorum, hiç deterjan kullanmadan. Bakın temizliyorum. İyice temiz olana kadar bu işlemi tekrarlayacağım. Evet arkadaşlar, yeterince temiz oldu. Bakın artık kirli su akmıyor. İçi de oldukça temiz oldu. Şimdi bu şekilde güvecimi temizledim. Fakat hafif yağlı bir doku hala var. Bu durumda ne yapıyorum? Normalde yapılmaması gereken bir şey yapıyorum. Bulaşık deterjanını çok az damlatıyorum ve çok hızlı şekilde Bu güveç deterjanı emmeden böyle çok hızlı bir şekilde çok az deterjanla yıkıyorum ve hemen arılıyorum. Evet. Güveç temizliği böyle yapılıyor arkadaşlar. Ben bu şekilde yapıyorum. Bunu yağlayarak yapanlar da var ama onda nasıl sonuç elde ediliyor inanın ben de bilmiyorum. Çünkü hiç denemedim. Ben hep bu şekilde güvecimi yıkıyorum ve temizliyorum. Bakın aynı şeyi güvecimin kapağına yapacağım. Yine çok hızlı bir şekilde deterjanladım. Ve deterjanı emmesine izin vermeden hemen arılıyor. Evet, bu şekilde kurumasını bekleyeceğim. Ondan sonra kapağını kapatacağım ve güvecimi kaldıracağım. Umarım faydalı olmuştur. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.